Saat böyle herhalde üç falandı. Çadır sallanıyor. Birisi bağırıyor dışarıda. Çık çık dışarı çık dedi. Sert bir ses. Düğmelerini açtık çadırın, böyle çıktık. Bir tane jandarma rütbeli, eli böyle şey tabancasının üzerinde. Çık dışarı dedi.
Nedim amca hoş geldin.
Amca deme bana, oyarım.
Bir hikayen var mı?
Çok. Benim hayatım aslında üç döneme ayrılabilir. Bir tanesi T R T öncesi, haylazlık dönemi, T R T dönemi ve T R T sonrası. O birinci bölüm hep böyle maceralı, arayış, sırt çantasıyla dolaşmalar. Dışarıda bir güneş olduğunu, bir doğa olduğunu fark ettiğin an karar verip sırt çantanı doldurup sırtlayıp dışarı çıkmak. O duygu acayip bir şey. Ben bunu on beş on altı yaşından itibaren yaşadım. Turlara çıkıyorduk, işte dağlara çıkıyorduk falan filan. Hasan diye bir arkadaşım, kulakları çınlasın. Onun teklifiydi. Hadi dedi kıyı dolaşalım Türkiye'de. Ne kıyısı? İşte başlayalım dedi. Akdeniz'in doğusundan başlayalım. İstanbul'a kadar gidelim. Nasıl gideceğiz? Tabii otostopla gideceğiz. Bir de böyle harçlığımızla yapıyoruz birçok şeyi. Evdeki boş şişeleri satmak, eski kitapları satmakla falan. Olur dedik. Kötü bir çadırımız var. Sırt çantalarımızı yüklendik. Çıktık Ankara'dan yola. İşte tırlar, kamyonlar, tankerler, özel arabalar falan. Akdeniz'in doğusuna kadar, Türkiye sınırında işte İskenderun civarına kadar indik. Oradan batıya doğru gideceğiz. Tam da yetmişli yılların başı. Yani Kıbrıs'ta bir şeyler oluyor. Bir kaynama var Kıbrıs'ta. İşte diplomasi trafiği falan, tehlike, karartma olacak, şu olacak, ekmek alın, un alın falan dönemi. Tam o sıralarda biz Anamur civarında bir yerdeyiz. Gece olunca kamp kuruyoruz. Ne bulduysak onu yiyoruz. Ondan sonra işte sabah güneş doğunca gidip yüzümüzü yıkıyoruz bir yerde. Kahvaltı neyse ne varsa yola çıkıyoruz tekrar otostop. Akdeniz'de yol kenarlarında tahta çok büyük masalar vardır. Sedir gibi. İnsanlar işte orada konaklasın falan diye yapılır onlar. Tam onun üstüne oturdu bizim çadırımız. Onun üstünde böyle içinde küçük bir ışığımız falan. Soğan, ekmek ve vişne reçelimiz vardı. Karnımızı doyurduk, uyuduk. Saat böyle herhalde üç falandı. Çadır sallanıyor. Hırı hırı birisi bağırıyor dışarıda. E biz tabii işte on beş yaşında, on altı yaşında iki tane çocuk yani. Korktuk tabii. Böyle o dışarıdan fener tutuyorlar çadıra. Güçlü bir ışık. Böyle Hasan'la birbirimize bakıyoruz. İki soluk surat, hani ifadesiz. Çık çık dışarı çık dedi. Sert bir ses. Çadırın işte düğmeleri var. Düğmelerini açtık çadırın, böyle çıktık. Bir tane jandarma rütbeli, eli böyle şey tabancasının üzerinde. Çık dışarı dedi. Bir tane de asker böyle elinde silahla onun arkasında duruyor. Neyse oh dedik yani, asker sonuçta. Gelin dediler. Biz düştük bunların önüne, yoldan aşağıya. Aşağıda böyle sahilde bir masa var, bir büyük konteyner gibi bir şey koymuşlar. Bir tane daha rütbeli orada oturuyor masada. Oturun dedi. Karşısına oturduk adam. Ne yapıyorsunuz burada? Meğer o sorunun altında şey varmış. O, o dönemin gerginliği var ya işte Kıbrıs hikayesi, casuslar, bilmem neler falan, suikastçiler. Onun için adamlar tedirgin, haklı olarak. Biz kemküm işte gezmek falan, sahil, hani sırt çantası, e, turistik <laughs> falan anlatıyoruz, geveliyoruz. Ne zaman gideceksiniz dedi. Dedik biz sabah yokuz.
<laughs> Yani gün doğarken bizi görmeyeceksiniz. Biz yokuz. Kimliklerinizi verin dedi. Hasan bir e, kimlik verdi. Hatırlamıyorum. Okul kimliği falan gibi bir şey verdi herhalde. Ben de arka cebimde benim Milliyet Gazetesi Kültür Kulübü'nün kartı var. Resim yapıştırmıştım ben ona. O resimsiz bir kart. Ya ben yapıştırdım. Jandarmaya veriyorsun. Yani öyle Milliyet Kültür Kulübü kartı verilir mi? Şimdi ben kimliğe bakıyorum. Doğrudan gözlerim kimliğin üzerinde. Yani bu nedir? Bu sahtedir. Nerede senin kimliğin falan diyecek diye ödüm kopuyor. Kimliğim yok çünkü. Yani nüfus kağıdım yanımda değil. Böyle benim kimliğimin üstüne elini vurdu. Ben öldüm orada. Düştüm zaten. Önüne doğru çekti benim kimliğimi. Nedim Atak. Ha? Ankaralı mısınız? Ankara. Gölbaşı'nı bilir mi? Çok iyi bilirim dedim. Hangi ataklardansın sen dedi. Şimdi bizim orada Gölbaşı civarında Beypazarı falan oralarda bir Atak soyadı var. Bizimle ilgisi yok ama bir yakınlık yaratıyor falan. O öyle bir muhabbet oldu aramızda. Ee, dedim işte babam askerdi e, Nevzat Bey falan filan. Ha tamam dedi, böyle uzattı şeyi, kimliği bana. Ama nasıl ter döktüm biliyor musun? O yani kimlik sahte değil. Kimlik gerçek bir kimlik. Gerçekten kültür kulübüne üyeyim ben. Böyle kitap alıyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan ama resim yok onlarda. Hani doğrulatmaya kalksa <laughs> resim yok. Buradan dedi hiç durmadan yüz yüz elli kilometre gidin. Mola vermeyin dedi. Gece de gidin. Buralar dedi tehlikeli artık dedi. Biz sonradan anladık o Kıbrıs meselesi var, bilmem ne var, şu var, bu var. Bizim aklımız havada, biz uçuyoruz kelebek gibi. Neyse oradan öyle sıyırdık. Koşa koşa yukarıya çadırımıza, karanlıkta çadırı söktük, toparlandık ve yürüyerek yola çıktık. Zifiri karanlık karayolunda <laughs> epeyce yürümüştük o gece. Sabaha karşı falan bir yerde bayıldık çadırı kurmadan. Devrilip uyuduk yol kenarında. Sonra işte bir yine bir şeylere bindik gittik Alanya'ya doğru. Alanya'da bir iki gün falan, üç, iki buçuk gün kaldık. Ondan sonra yine devam ettik sahilden. Sonra işte İzmir'den İstanbul'a gemi yolculuğumuz var. Nasıl bedava bindik gemiye? Limana gittik. Sırt çantalarımız var yine. İzmir'i terk edeceğiz. İstanbul'a gideceğiz ama dedim ki hani deniz yoluyla gidebilir miyiz falan. Baktık baktık bir tane gemi görünüyor. O da Marmara. Deniz yollarının en güzel gemisi. E, bineceğiz ama ona bilet alacak paramız yok. Nasıl bineceğiz gemiye? İşte geminin etrafında dolanıyoruz. Bir takım adamlar malzeme taşıyorlar gemiye. Şişman bir adamcık böyle. Ne haber gençler dedi bize. İyidir falan işte siz bu gemide. Evet dedi, ben bu geminin aşçısıyım dedi. Aa ne güzel, hem de aşçı adam. Yani yemekler ondan geçiyor. Evet. Ya dedik biz de çok istiyorduk ama işte binemiyoruz falan. Paranız yok değil mi dedi. E, yok dedik yani paramız yok. Adam dedi ki saat dedi yedi buçukta burada olun dedi. Akşam. Gittik adamla tanıştığımız yere akşam. Gelin benimle dedi. Bizi hop oradan içeri aldı, gemiye aldı. Turistik D kamara diye bir yer var. O Turistik D duvarı şöyle, geminin burnuna yakın. İçeride yirmi sekiz kişi falan vardı herhalde. Bir sürü ranza var. Buradan bulun kendinize iki ranza dedi. <laughs> Gittik bulduk. Attık çantalarımızı. Şimdi geminin içinde biz İstanbul'a kadar işte iki gün falan öyle bir şey sürüyor. İstanbul'a kadar biz geminin içinde her yeri keşfettik. En lüks yer, dans edilen yer, müzik dinlenen yer, yemek yenen yer, kötü yemeklerin <laughs> olduğu yerler, işte tuvaletler, su kaynakları. Makarnamız vardı sırt çantamızda. Bizim amcayı bulduk, bize makarna yaptı. Hani bize yemek ver demedik de makarnamızı verdik, o bize makarna yaptı. O da öyle bir macera. Sonra işte İstanbul'a e, indik. İstanbul bizim için son duraktı. İşte orada biraz kaldık, ondan sonra Ankara'ya döndük. Güzel bir seyahatti ama.
Bunun gibi sekiz on tane anlatabilirim. Şimdi başlayalım.
<laughs> Akşama kadar.
<laughs> Böyle işler.